Mest Grup Pozitif Yaşamın Sırları programını sunar.
Merhaba, Pozitif Yaşamın Sırları programının yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bugün yine birbirinden değerli iki konuğumuzla birlikteyiz. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Sayın Doktor Metin Kaya Alpsoy ve nefes terapisti Sayın Arzu Cengiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Sırayla önce Arzu Hanım, ardından Metin Bey.
Tabii.
İzleyicilerimize tanıtmak açısından sizleri dinleyelim.
Tabii ben Arzu Cengiz. Uzun yıllar özel bir şirkette çalıştıktan sonra kendimi bulma, hayat amacımı bulma yolculuğumda nefesle tanıştım. Yaklaşık 15 yıldır profesyonel olarak nefes terapisti ve eğitmenliği yapıyorum. Biyoenerji uzmanı ve enerji teknikleri üzerinde çalışmalarım var.
Evet, kesinlikle eminim ki izleyicilerimizin çok ilgisini çekecek birçok konu başlığı var burada.
Evet.
Metin Hocam, siz de kendinizden biraz bahseder misiniz?
Doktor Metin Kaya Alpsoy, 1980 yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Türkiye'nin çeşitli yerlerinde Diyarbakır, Sivas, Bolu'da görev yaptıktan sonra şu anda İzmir'deyim. Kaya Termal Otel bünyesinde özel bir klinikte fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı olarak çalışmaktayım.
Evet, biz Metin Hocam'la aynı klinikte yer alıyoruz.
Evet.
Muayenehanelerimiz yan yana ve o yüzden kendisinin de bugün konumuz olan ve birçok izleyicilerimizin şikayeti olan kronik bel ağrılarıyla ne kadar yakından ilgilendiğini ben de gayet iyi biliyorum. İlerleyen dakikalarda bu konuyla ilgili de çok değerli bilgiler kendisinden edineceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi bel ağrısı gerçekten gerek kronik olması, gerek hastanın yaşam kalitesini çok olumsuz etkilemesi açısından çok önemli bir sağlık sorunu aslında. Maalesef hani artık böyle iş yapamaz hale gelinceye kadar bazı kişiler sabrediyorlar ve ondan sonra doktora başvuruyorlar. Öncelikle bel ağrısı dediğimizde hangi anatomik yapılar var ve bu bel ağrısı nasıl oluşuyor? Onunla ilgili bize bir kısa bilgi verir misiniz?
Tabii. <clears throat> Bel ağrısı insanoğlunun en eski problemlerinden birisi.
Evet.
Hemen hepimiz <clears throat> hayatımızın bir döneminde kesinlikle, yani mutlaka bir bel ağrısı yakınması geçirmişizdir ve bel ağrısı nedeniyle de bir hekime veya sağlık kuruluşuna başvurmuşuzdur. Bel ağrıları üst solunum yolu enfeksiyonlarından sonra çok sık rastlanan, yani ikinci sırada çok sık rastlanan bir rahatsızlık. Ayrıca iş gücü kaybı, tedavi maliyetleri açısından da çok önemli bir rahatsızlık.
Günümüzde biliyorsunuz koronavirüs nedeniyle insanlar evlerine kapandılar. Uzun süre bu evlere kapanma nedeniyle hareketsiz kalmamız, kaslarımızın zayıflamasına, kilo almamıza, bu arada televizyondur, telefondur, bir takım bu bilişim cihazlarıyla uzun süre hani uğraşmamız ve uygunsuz pozisyonlarda kalmamız nedeniyle ayrıca pandeminin oluşturduğu stres, sıkıntı, gerginlik maalesef bel ağrılarını çok fazla miktarda arttırmıştır.
Evet, kesinlikle sizin ifade ettiğiniz gibi bir kere hem düzenli egzersiz yapma olanağımız neredeyse kalmadı. Çünkü bilimsel olarak da geçenlerde ifade edildi.
Evet.
Spor salonları koronavirüs enfeksiyonu açısından maalesef çok riskli yerler. Bunun dışında ekran karşısında çok fazla uygun olmayan pozisyonda zaman geçirmek de omurga sağlığımız açısından hiç iyi değil.
Evet.
Peki ağrılar nasıl oluşuyor?
Şimdi omurgamızdan şöyle kısaca bahsetmek istiyorum. Omurgamız 33-34 adet kemiğin üst üste sıralanmasıyla oluşmuş bir yapı.
Evet.
Alt kısımda sakrum ve koksiks dediğimiz bölümler kemikleştiği için omurgamızda 26 adet hareketli yani bağımsız omurumuz var. Tabii bunlar vücudumuzun çatısını oluşturmakta. Bizim sağa, sola, öne, arkaya dengemizi sağlayan bir yapısı var.
Evet.
Bu omurgamızın yetişkinlerdeki toplam uzunluğu 60-70 santim civarında olup bu mesafenin dörtte birini disk aralıkları, dörtte üçünü de omurlar oluşturmakta. Tabii omurlarımızın diğer bir özelliği ise aradaki bu omurların içerisindeki kanaldan beynimizin devamı olan omurilik geçmekte ve bu omuriliğe de koruyucu bir kalkan görevi üstlenmektedir. Şimdi konumuz olan tabii belde 5 adet hareketli omur vardır. Bu omurlar birbirlerine bir takım bağlarla, tendonlarla, kaslarla, şurada gördüğünüz eklemlerle ve arada yastıkçık tarzında disklerle bağlanmıştır. Bu disklerin görevi bir amortisör gibi, yani bel üzerine yansıyan bir takım kuvvetleri, sarsıntıları emmek, bir alt seviyeye azaltarak ve eşit bir şekilde yaymaktır. Böyle bir görevi var disklerimizin. Tabii bu yapılardaki herhangi bir bozulmada karşımıza bir takım bel ağrıları çıkabilmekte.
Bel ağrıları ortaya çıkmakta. Tabii vücudumuz hani et, kemik, eklemler ve kan damarlarından, sinir hücrelerinden oluşuyor. Birçok dokular var, birçok hücre türleri var.
Evet.
Hem oluşmasıyla ilgili bu bahsettiğiniz anatomik yapı önemli, hem bir de bizim vücudumuzu nasıl kullandığımız da önemli.
Evet.
Burada hareket çok önemli çünkü hareketsiz bir yaşam mümkün değil. Bir yandan da hareket etmek için oksijene ihtiyacımız var. Bunu da nefesle vücudumuza alıyoruz.
Evet.
Yani atmosferdeki havayı nefesle içimize çekip akciğerlerimizde oksijenlendirip daha doğrusu Vücudumuzda kullanılmış olan oksijeni içeriği düşmüş kanı akciğerlerimizde temizleyip tekrar vücudumuzda kullanıyoruz. Bu anlamda doğru nefes dediğimiz bir tanım var herhalde.
Evet.
Doğru nefes dediğimizde neyi anlıyoruz?
Doğru nefes dediğimizde burundan alıp burundan verdiğimiz ve derin sakin diyafram kasını kullandığımız nefesi anlamalıyız. Diyafram kası denilince hani bu karnımızı öne doğru itme kalkma olarak algılanıyor halk arasında. Halbuki bel çevresinde hissettiğimiz nefesi akciğerlerden tam kapasiteyle alıp bel çevresinde hissettiğimiz ve derin ve sakin nefes alıp vermektir. Evet, nefesin önemini saymakla bitiremeyiz. Tanımını bu şekilde yapıyoruz. Nefes özellikle burundan alıp burundan verilmelidir. Buna ben bütün öğrencilerimi ve danışanlarımı özellikle vurguluyorum. Ağız nefesi olmaması gerektiğini, yavaş ve sakin almaları gerektiğini ve nefesi fark ederek bilinçli olarak alıp vermeleri gerektiğini söylüyorum.
Evet. Şimdi zaten şu içinde bulunduğumuz koronavirüs pandemisi döneminde aslında nefesin, hani hiç farkında olmadığımız, değerini bilmediğimiz nefesin ne kadar değerli olduğunu, bizim sağlığımızı ne kadar birebir ilgilendirdiğini de maalesef acı bir şekilde deneyimlemiş olduk.
Ne kadar öğrenmiş olduk.
Peki doğru nefes bizim vücudumuza birçok fayda sağlamakta, dokuların daha iyi oksijenlenmesini sağlamakta. Peki yanlış teknikle nefes alındığında ne gibi zararları var?
Özellikle duygu ve düşüncelerimize dengesizlik yaratıyor. Yani beynimize yeterli oksijen gitmediği için daha agresif ve depresif oluyoruz. Daha sinirli oluyoruz. Dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkimiz daha sinirli oluyor. Biz kendi içimizde doğru nefesi alarak, diyafram nefesi alarak bir sakinlik, bir huzur oluşturduğumuzda doğal olarak bir dinginliğe sahip oluyoruz. Yani parasempatik sistemin aktive olmasıyla birlikte doğal bir huzur buluyoruz. Sevgi frekansında oluyoruz. Olaylar, dışarıdaki olaylar ne olursa olsun, eğer biz kendi içimizde dengede ve huzurda olursak dışarıya karşı stres yönetimi geliştiriyoruz. Duygu yönetimi geliştiriyoruz. Yani duygularımızı kontrol edebiliyoruz, düşüncelerimizi kontrol edebiliyoruz ve ona göre bir hayat, olasılıklar dünyasında yaşıyoruz ve o olasılıkların içinde ona göre bir yaşam planlıyoruz. Peki bedenimizde neler oluyor? Kalp birinci sırada sıkıntıya düşüyor. Sancı ve ani kramp gibi sorunlarımız oluyor. Karın ağrılarımız oluyor. Aslında hani böyle ani sancılar ve krampların sebebi aslında doğru nefes alıp vermememizden kaynaklanıyor.
Evet.
Dediğiniz gibi dokulara ve hücrelere yeterli oksijen gitmediği için erken yaşlanıyoruz. Cildimizin en önemli, parlak ve canlı olmasının en önemli sebebi doğru nefestir. Yeterli oksijen almaktır. Yeterli oksijen almadığımızda bunların işte böyle saydığımız gibi birçok nedenler sebep olabiliyor.
Evet.